Yaktım benim bu arada. Yani gay.
Okey.
Yakını direkt alsanıza. Direkt yakını alsanıza, ses verin falan. Short'u smoklarsın sen.
Ama bunun sesi ben nereden tanıdık geliyor ya?
Gel gel gel. Kır şunu kır.
Allahu Ekber. Gir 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 gir. At oğlum
Sağ sağ sağ, vur onu, vur sağdakini, vur sağdakini, vur sağdakini. Oyun
Soldan. Solda solda solda.
Side side.
Helal. Side'da. Side side.
Lan zıplıyorum. Vuramadı oğlum ben.
One enemy remaining.
İkinizin canı bir lan.
Spike planted.
Short.
Bir canı ver.
Bir can. Helal.
Helal.
Helal be zeka.
<clears throat> Güzel. Sızı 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 sızı.
Ghost'u olan var mı? Ver Ghost'u bana.
Ben senin sesini nereden tanıyorum ya?
Kimi,
Balığım gel gel. Ghost'u versene.
Neyse oyun sonu bakarız.
Ghost ver. Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu.
Ünlü biriydim artık no name'e geçtim.
Niye bağırıyor ki bu, sinirlendi bu kadar?
Spectre alın lan.
Aldık.
Sağ yok, sağ yok, oyna. Short, short, short.
Kapat kapat. Kapat, üşümesin abi.
Kapat kapıyı, esmesin.
İki tane short. Lan.
Ne verdin onlara balım?
Spectre verdim balım.
Sana abi. Cehennemde yansın onlara.
Satmayın lan.
Nice try. Verdik bu eli bu arada.
Tövbeler olsun.
Bu arada
Burada short'ta sonra.
Short.
Normalde öyle bir durumda FPS'im düşerdi eski bir bilgisayarda yani. Şurada bir spray transfer yapmaya çalışsam 100 FPS'i görmüştüm bu arada.
Vandala bana at, vandala bana at. Giriyor muyuz aya yine? Sen sniper alma ya.
Seni mi kıracağım balım?
Sen jetsin jet. Yok geç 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 geç, oyna oyna oyna. Yanıcı gelince ne yapacağım
Yol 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 yol.
Sağ yok.
At.
Sağ yok. Alexis short short lan. Heaven'da. Under Heaven temiz.
Açık kuruyorum, açık. Açık kurdum.
Şimdi şey dedim ya, orada normal 100 FPS'e düşer diye, abi 3 FPS'de oynuyorum diyenler burada mı?
2 saniye. Üstünü tara. Görünmedi kenarda demek.
Bine. Oy. Ah be.
Kanka koşarak vuruyor. Nasıl vuracağım?
Kötü oynadım. Yeri yalamadım.
Gene mi?
Gir.
Ultim var bu el. Aldım.
Kanka A main'i yavaş oynayın. Çok yavaş oynayın. Bir de ok atacağım şimdi. Görünecek mi bakalım.
Get out of my way.
Oyna.
Sola kaçtı Reyna.
Drone'u mu bekliyor? Sağ yok. Short. Sol, sol, sağ yok, sol. Aldı onu.
Arkaya dikkat etsene.
Tamam, adam oyunu bitirmiş zaten.
Helal lan. O A girin, A girin o. Andre, Andre ön camp.
Side side.
Gel kur.
Short.
Lan oğlum. Ulan var ya bilgisayar vurduruyor abi diyen var.
Tek yapmanız gereken.
Ben nerede senin Twitch adresini veriyorum. Umarım katkıda bulunuyorumdur.
Yanıma girelim.
Bodrum'dan selamlar. Günü iyi.
Yakını
Eyvallah Ahmet.
Yakını al, üstü ok atıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani şurayı ve şurayı gösterecek verdim.
Pay to win oyun diyen var. Çok teşekkür ederim Ahmet. Ya abi, reklam da yaptırıyoruz beleş. Şaka şaka. <laughs> Eyvallah.
Sağda oturacak bunlar yalnız.
Under Heaven. Sol sol yakın, sol yakın, sol arka yakın, sağ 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 sağ.
Heaven.
14 canım var.
Yan lan köpek gel buraya.
40 canı var.
Default. Vuramıyorum, vuramıyorum.
Short'tan atıyor.
Tövbeler olsun bir saniye.
One enemy remaining.
Ay ne
Diğeri short.
Demek.
kadar kötüyüm.
Heaven'da o da.
Odin'i ver. Helal.
Looks like I was the stronger one.
Silah atan adama, silah atan adama. Adama silah at. Silah atan adama.
Lan attım, tamam attık.
Kijo'ya da. B'ye girilir, B'ye girilir, B'ye girilir. B'ye girilir.
Kimse görmedi sola böyle.
Döndürdüm o zaman ben. Hızlı mı oynasak artık?
B'ye girilir, girin. Koş koş koş. Anladılar kanka.
Headshot.
Henüz kaybettiğim fight yok.
Arkaya geliyor galiba. Kapı arkası bir, biri CT.
O tarıt nereye bakıyor?
Mid sağ sanırım ya. Yanlış.
One enemy remaining.
Last mid olabilir.
Arka olabilir.
Evet doğru duymuşum.
Ah. <laughs> Henüz kaybettiğim fight yokmuş. Mr. Kumarist. Wishmaster'a Prime.
Orbu bana diyeyim, benim ultim geliyor.
Tamam.
İkisini birini indiririm çünkü.
Short var iki tane, mid var.
Short yakın, short.
Oo.
Kanka sen niye aldın? 1 6 oldu.
Kaçıyor iki tane short, iki tane short, iki tane short. Geldi short geri geldi.
İki de mid var.
Pardon ya vallahi hiç fark
O ne öyle?
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Blocking sight.
Heaven 2.
Anasını satayım, öldüm lan.
Smoke.
Evet çıktı lan, çıktı. Arkanda arkanda arkanda.
Oo. Heaven.
Short short.
Last player standing.
Ulti yiyeceğim.
Let's go.
Bence B'ye girebiliriz.
Allah.
Silahın var mı?
120 vurdum da çektim.
Be faster.
B gel.
Short açılmış olabilir.
Geliyorum.
Mid açıldı.
Ya beni tutuyor ya. Mr. Kumaris 20 lira atmış. İyi oyunlar kardeşim, eğlencem bol demiş. Çok teşekkür ederim Mr. Kumaris. Abonelik hediyen için ve 20 liralık desteğin için. Cansın. Eyvallah.
Impeccable kill.
Oy.
Terminated.
Ultim var.
B'ye girelim ya. B'ye girdikten sonra bassana. Şimdi. Direkt B bas.
Ben şu an işlemciden veriyorum. Ekran karttan vermiyorum. İkisini de deneyeceğim. Yapma.
Anasını
Oy oy.
Direkt vurdum.
Spikes down. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Bravo.
İşte bu, işte bu.
Sistem bilgilerini aşağıda bulabilirsiniz. Hatta hani aratmamak için direkt linke tıklarsan yani gireceğiniz şeyin üstüne tıklarsanız direkt o linke yönlendiriyor size. Hiç uğraşmanıza gerek yok internette aramaya.
Seninki miydi o?
Get out of my way. Blocking sight. Stealing sight.
Çıkamaz Heaven çıkamaz.
Heaven Killjoy. Killjoy Heaven'a gidiyor.
Nice Greek spray. İkisi de Heaven, ikisi de Heaven.
One enemy remaining.
40 vurdum.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Hızınızı alamadınız.
Okay.
Çatlayaydım lan bari.
Nice Greek spray.
Keep up.
Attım flash.
Cutting their vision. Cutting their vision.
Midde inşallah kimse yoktur.
One enemy remaining.
Çok iyi sprey.
A oyuncusu.
Oy. Midde.
Satmayın.
Biz bu adamı hep karşısına gelince satıyoruz bu arada.
Revealing area. There they are.
Let me just go biometrics.
Bravo.
Time for a field test.
Aa, VPD'yi unuttuk lan.
Oğlum engelli gibi zıplıyorum ben.
Ben mi?
Placing swarm grenade.
He.
Teşekkür ederim.
Swarm grenade out.
Ama dalga geçtin şu an bu arada.
Ama geliyor. Sağ.
Aldı.
Bayağı adam dalga geçti şu an.
Baba bak kucağıma geldi kucağıma.
3 tane mid var.
Tamam B'ye şey atacağım.
Ha öldü lan.
Stealing sight.
Marketim.
Bomba kimde?
You're done.
Ben de geliyorum.
CT dikkat. Smoke varsa at.
CT var.
Geldim aşkım. Aşkım.
One enemy remaining.
Aşkım. Aşk oluyor ama.
O da CT galiba. Yanlış mı?
Bunlar nasıl bir ilişki içinde?
Yok.
Bu midden mi geliyor?
Olabilir.
Ultimate izleyicilermiş. Abi sağ 1660 TL sabit 243 senin kasası süpermiş.
Adamlar bazen ultimi oynuyor buradan.
Bu adam üstünde strong oldu önce bir yakınlaştık seninle. Çocukluk oyunumu hala oynarım demiş. Eyvallah. Teşekkür ederim. 5 dakika desteğin için. E abi alabilir.
Uçuyor.
Blocking sight.
Doğru ayarlarla.
Ya.
Last player standing.
Allah'ım bazen niye bana kol vermiyorsun ya Rabbi? Bir çekiliş daha planlıyorum. Haberiniz olsun. Açıklayacağım onu da en kısa zamanda.
Gerisi tek bunlar. Galiba. Yo, aa bunlara.
Aa.
Shoulder man.
Biri içeride, biri içeride.
Geldik.
İki tane içeride. İkisi long'tu galiba. Jett burada bir yerde. Site.
Beyler yukarıda yukarıda heaven üstünde galiba.
Cned Turret Intensified diye ama.
Aşağıda.
Last player standing.
Jeneratörde.
150 canı var.
Fark eder mi? Fark eder mi? İsterse 100-500 canı olsun.
Fark ederse terk eder.
<laughs>
Sence ilk el Ghost oynamak mı yoksa Frenzy yarım zırh? Nasıl keyfin istiyorsa.
Enemy kill.
Aa yok ya.
Ya kardeşim seninle uğraşamam ya. Benim ya. Ya tövbe yarabbi. Ya Resulallah mineşşeytanirracim.
Sen çekti. Spektre almaya gidiyor beyler.
Şuraya oturmuş.
Enemy remaining.
Short almış bekliyor ya. Menemen soğanlı mı soğansız mı? Menemen yemeyeyim ben. Ne Allah Allah ya.
Sağ tarafa smoke lazım birim.
One way herhalde bu.
Deploying drone.
Çok iyi AP kullanıcısı. Cned bir de AP kullanma diyen var mı?
Atsana bir daha sonra.
Chat'te onlara bir şey yapalım.
Ne yapıyorsun? Dur atıyordum.
VIP verelim.
Zannettim ya. Neyse.
İki en az.
Kabile sağda ileride.
Smoke çıktı. Bir tane daha var. Smoke da vardı.
One enemy remaining.
Biri solunda.
Orada orada orada. Solda.
Merdiven arkası, merdiven arkası.
Last player standing.
Merdiven arkası infosu geç geldi ya.
Tek atacak çıkıp.
Senin odağını kaybettin, odağını.
Evet o nasıl gözüktüm anlamadım.
Eko değil mi?
Sayfanın ipi at gitmesi hakkında ne düşünüyorsun? Bence yanlış bir hamleydi.
Ok geç gidecek.
Bilmiyorum, belki de doğrudur. Ben kendi düşüncemi söylüyorum.
Cutting their vision. Cutting their vision.
44 vurdum.
1000 abonede menemen yayını. Var mı?
Top AP vardı. Bir sağ. Beylik dişi var. Beni var.
Bravo.
Get out of my way.
Koskoca Gandhi ayda 15 milyar artı 2000 dolar kazanıyor.
Sen main alsan çok güzel olur
Bir tane abone olmamış ya. Az mı söyledim? Batur Alp Prime'le abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Chat bu arada bilmeyenler varsa Prime 8 TL. Ünlem Prime yazarak görebilir. 1K abonede Just Dance bir yayını mı?
Spike planted.
Tövbe yarabbim.
Silah alsana.
Ne Pix Prime'le abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Bütün gelen yayıncılara baskı yapıyorum böyle. Gandhi gördüm. XD yapalım da ne olduğunu anlamasın diyor ya bir de.
Aynen.
Hayat troll ya. Böyle bir trollük olamaz yemin ediyorum. Tamam o zaman biz de açılalım. Açılmayalım.
B arkası açılmamızı bekliyorlar ya.
Nerede demek ya? Baksana tiplere.
Revealing area.
Ultim var A'da, ultiyle oynuyor.
Hexel. Gandhi'nin ikinci ayını lan beleşe getirdi. İkinci ayını kutlatmış. İkinci ayın kutlu olsun. Gundi, Gundi lan sen kimsin? Top mid pick'te de vurayım seni hadi bir. Şöyle çaktırmadan geçebilirsem hocam.
Var A long. Kanka bir smoke atsana varsa.
Yok kanka, smoke kaldı.
One enemy remaining.
Bir tane daha, o da orada. Nice. Arkaya al.
<clears throat> Excel. Teşekkür ederim. Teşekkürler arkadaşlar. Adam beni vurdu, haberi yok.
70 tane var.
Ananı kutu arkası.
Drone.
Düşüncelisin etçeti be.
Arkım benim. Mid amına. 70 tane var.
A var. A
Bence sen vurdun onu. Sen daha iyisin.
Agam suratıma mermi yedim ya.
Spike planted.
Orada vuramadıysan bitmiştir zaten ya. Bayağı da kötü oynadım.
Enti.
Last player standing.
Enti. İlk de havada uçup bıçak sokan ne ya? Çok iyi tabir etti gerçekten.
Long var. A long var.
Lan ben daha görmedim. Sen nasıl gördün ya?
Short smoke'lasana.
İki tane mid var.
Geliyor. Kanka smoke'ladılar turret'ı. Geldi geldi geldi.
Peki chat, üstün engin bilgilerinize dayarak. Ben niye konuşamıyorum?
Short da geldi, long da geldi.
Dayanarak size soruyorum. Menemen soğanlı mı yenir soğansız mı?
Ne oluyor takım?
T46 Prime'le abone olmuş.
Player standing.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Parasite.
They want to die. Let them.
Bir arkası var. Drone geliyor.
<laughs> Yaraklı yiyen tövbe tövbe. Aa, buna küfürdür.
Oyun B ya. Beni oraya kırarım.
Geldi.
Dönüyorum. Tam safe oynayalım, var alırım.
Bir tanesini vurdum arkadaşlar. Fluzey Prime'la abone olmuş. Hoş geldin.
Alırsan ulti.
Last player standing.
Bianca Reyna zannet.
Perfect accuracy.
Spike planted.
Perfect accuracy. Accuracy. Bir kol varsa arkadaşlar fazladan alırım.
Var. Bir arkası.
Güzel pustuk. Güzel pustuk.
Bombayı attılar bir arkası.
Güzel sızdım.
Short
Drone yolluyor.
Bir tane tap.
Your fault. Blocking sight.
İki sağ iki sol.
Get out of my way.
Bize mi açtın?
Hepsi mid zaten şu an.
Short'u bıraktım abi.
Eee.
Last player standing. One enemy remaining. 30 seconds left.
40 vurdum ona, vuran var mı bak?
Calculated.
GG.
Defenders win.
İyi beyler.
I knew it would all work out.
Ya arkadaşlar.
It always does.
Abi kuzenimi oturttur. Kazandık mı? Kazandık. Bu kadar basit.